Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Biz zaten biliyorsunuz yıllardan beri bu tarz gelişmeleri, dünyadaki gelişmeleri hem savaş anlamında hem ekonomi, finansal anlamda sizlere bilgiler veriyoruz, tahminler yapıyoruz. Şimdi baktığımız süreçte iki bin yirmi üçten bize kalan olaylar neydi? Hepimizi tedirgin eden olaylar. İşte bu e, Rusya-Ukrayna e, savaşı, Çin-Tayvan e, gerilimi, Kosova-Sırbistan e, gibi e, konuları hep konuşuyorduk. Sonlara doğru hatta işte İsrail-Hamas e, çatışması e, ortaya çıktı, savaşı ortaya çıktı ve İsrail Gazze'ye şu anda e, girmiş durumda. Peki iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi dörde nasıl girdik? Adeta yine sanki böyle birileri düğmeye basmış ve dünyayı daha geniş bir kaosa doğru götürüyor gibi gözüküyor. Bir Lübnan saldırısıyla karşılaştık. Lübnan saldırısından sonra hemen İran'da patlama, yüzden fazla insanın e, hayatını kaybettiği patlama e, meydana geldi. Zamanlaması da çok önemliydi biliyorsunuz. Ve şimdi de evet Kuzey Kore Güney Kore'ye saldırdı. E, bir de üzerine yine iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz bu işte yeni haberler bunlar. Yemen'de işte Kızıldeniz'de olan olaylar, Husilerin saldırıları, orada da son dakika haberleri var. Birazdan açacağım. Ama sizin de görüşleriniz ne? Dünya nereye gidiyor? Birileri düğmeye bastı mı? Ve e, bunun tabii ekonomik yansımaları da ne olacak? Yorumlarınızı yazın. Onları da okuyacağım.
Kuzey Kore'den atılan altmış tane top mermisi e, Güney Kore'nin e, iki tane adasının açıklarına atıyorlar. Hatta oraya e, haberi de ben koydum. Ekranda verebilirsen Ferit. Onun kaynaklarıyla aktarayım.
Tabii, tabii, tabii.
B B C'den aktarıyoruz bunu. Şimdi bunları atıyorlar Kuzey Kore'ye, şey pardon Güney Kore'ye. Zaten bundan birkaç gün önce de ki ben bir yayında da söylemiştim. Ee, Kuzey Kore lideri Kim Jong şöyle bir laf etmişti. Güney Kore'yi de vurabiliriz, Amerika'yı da vurabiliriz, hazırız yani ikisini de vururuz diye açıklama yaptı. Şimdi buraya bu şeyleri salladı. Ondan sonra o adalarla ilgili tahliye kararı alındı. Güney Kore'de adaların boşaltılması ile ilgili. Şimdi ne oluyor? Kore İç Savaşı yeniden mi hortluyor? Bu sorular sorulmaya başlandı. Ve ilginç bir şekilde bu olayın hemen ardından Ukrayna'dan çok ilginç bir açıklama geldi. Onu da C N B C'den aktarıyorum. Dedi ki e, Ukrayna diyor ki Rusya Kuzey Kore füzeleriyle diyor e, saldırdı bize diyor. Ve bu ilk defa yani böyle bir açıklama yapılıyor. İlk defa bak görüyor musun Kuzey Kore'nin işte şeyi ardından hemen şak Rusya ile ilişkilendirilen bir açıklama geliyor. Kim tarafından? Ukrayna tarafından. Yani NATO'nun kuklası, kukla olarak şu anda kullandığı bir e, ülke tarafından bu açıklama geliyor. Şimdi bu insana bir şey geliyor. İlginç geliyor. Ve bu işlerin e, sürdüğü hangi şeye denk geliyor, ortama denk geliyor? Kızıldeniz'de böyle bir e, söyle ismini, gerilim varken, tansiyon varken Yemen'de Husi milislerin, e, o da İran'ın uydusu olan Husi e, teröristlerinin diyelim, e, kullanılarak yük gemilerine füzeli saldırılar yapılması ve orada o boğazda biliyorsunuz şeye çıkıyor, Süveyş kanalına çıkıyor. Süveyş kanalına gitmek için mecbur o Kızıldeniz'den, o kanaldan geçilmesi gerek. Ve dünya te- ticaretinde bir tedarik zinciri kırılması, bir e, ticaret şoku olasılıkları işte şey yapılıyor, tartışılıyor. Ondan sonra gemi nakliye fiyatları falan <laughs> böyle yükseliyor ve deniyor ki bu dünya ticaretini tehdit ediyor ve bunun arkasında İran var. Ve İran'da bundan daha iki gün önce Kasım Süleymani'nin işte öldürülen e, İranlı komutan, orada kahraman, tırnak içinde kahraman olarak anılan Kasım Süleymani'nin anma törenlerinde bir bombalama yapılıyor ve seksen beş kişi o bombalarda ölüyor. seksen beş kişi ve yüzlerce yaralı var. Şimdi ve ardından o patlamanın ardından da Amerikan Dışişleri Bakanlığı şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki bu, bu saldırının arkasında kesinlikle biz de yokuz, İsrail de yok diyor, tamam mı? Yani ne C I A'nin ne Mossad'ın bu işte bir dahli yok, yoktur diyor. Aslında bir itiraf olarak ben bu açıklamayı okuyorum. Hani kendi adına dersin ki biz saldırmadık. Tamam mı? İsrail de saldırmadı niye diyorsun? Demek ki suç ortağın o. Biz o ikisini birlikte yapmış. Aslında itiraf etmiş gibi bir şey oluyor. Bunun ardından da
Hayır, bir de kim saldırmış? Yani o ikisi saldırmadıysa tüp mü patladı? Kim saldırdı?
he, he, sonra saldırıyı IŞİD, IŞİD üstleniyor. Tamam mı? IŞİD üstleniyor. E zaten IŞİD bunların kuklası, bunların uydusu. E bu olaylar da işte tam bu Kızıldeniz'deki gerilimler üzerindeyken gerçekleşiyor. Ve ardından İran'ın yaptığı açıklama, resmi açıklama ki Tesnim e, İran Haber Ajansı'nda da yayınlandı bu. Direkt olarak e, Amerika'yı ve İsrail'i suçladı. C I A ve Mossad'ı suçladı bu saldırılarla ilgili. Ama bunu tabii ki ne yapıyor? Bu proxy örgütler üzerinden gerçekleştiriyor. E bunun da olacağını en başından beri, Ekim ayının başından beri söylüyoruz. Yani bu Gazze'de başlayan bu olaylar, ki Kızıldeniz'deki o şeyler de o gerekçe o yani. Husi milisler diyor ki işte Gazze'deki olaylardan dolayı biz bunu yapıyoruz. İsrail'e giden gemilere vuruyoruz değil mi? Yani açıklama o.
Aynen. Evet.
İşin İran'a varacağını söylemedik mi? Konuşmadık mı elli kere? Bak geldi. Tam aynen bizim konuştuğumuz noktaya iş geldi mi? Vardı. Aynı o noktada ne oldu? İşte Kuzey Kore'den bu sefer böyle bir hareket. Ondan sonra onu Rusya ile bu ikisini bir araya getiren hemen ardından bak bu birkaç saat önceki haberleri aktarıyorum. Daha son dakika gündeme düşen şeyler bunlar. Bunlar gerçekleşiyor. Bunlar hangi ekonomik durumlarda gerçekleşiyor? Amerika'da bu bütçe krizlerinin yaşandığı bir ortamda, ondan sonra e, altın fiyatlarını da baskılamak için böyle verilerin uyduruk bir şekilde ortaya atıldığı, Ya bunlar sürekli güncellenen veriler. Bu açıklamalar da kesin rakamlar değil ki. Bakın görürsünüz yani. Ondan sonra e, bu e, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde olacak olan bütün şeylere işaret ediyor.
Tabii e, Cem, şimdi sana da aynı soruyu soracağım. Senden de özellikle şu Yemen'de ne oluyor? Husilerin amacı nedir sana göre? Biraz e, yorumlamanı isteyeceğim.
Şimdi Yemen'deki bu olaylara gelince, şimdi Hamza Kuzey Kore'nin Güney Kore'ye saldırdığından bahsetti. Bir olay daha oldu. Myanmar Çin'e saldırdı. Myanmar'da biliyorsunuz bir iç savaş var. E, ve Çin'e roketler atıldı. Onlarca da yaralı var. Ölü de olduğu söyleniyor. Tabii Çin'in buna tepkisi ne olur bilmiyorum. E, bu tür saldırılar öyle durup dururken olmaz. Bir şekilde birileri mutlaka kışkırtır. Yani o Myanmar'daki saldıran asker tabii ki ya da oradaki e, milis e, büyük bir dava uğruna bunu yaptığını düşünüyor olabilir ama aslında çok daha büyük bir oyunun küçük bir parçası olduğunu bilmeden bunu yapar. Şimdi Yemen'deki Husilerin olayı da aslında buna benziyor. Şimdi Kızıldeniz'den geçen mallar kimin malları? Nereden geçiyor bu mallar? Yani nereden geliyor? Bu ürünlerin hepsi, hemen hemen hepsi Çin'den geliyor. Çin'den Avrupa'ya, Avrupa Birliği ülkelerine giden ürünler bunlar. Çin iki bin yirmi üç yılında öyle bir hale geldi ki bakın iki bin yirmi dörtte bu daha da devam edecek. Dünyanın en köklü otomobil firmalarının selası okunuyor şu anda. Daha henüz cenaze namazı kılınmadı. Ama sela okunuyor. Dünyanın en büyük Avrupalı, hatta Japon otomobil firmaları. Çin düşük maliyetle, hatta üstelik diğer firmalardan daha az otomasyonla, yani çok daha fazla işçi çalıştırarak ama çok daha düşük maliyetle e, şu anda Avrupa Birliği'ndeki otomobil firmaları başta olmak üzere A'dan Z'ye aklınıza her ne geliyorsa yüzlerce, binlerce ürünün muadilini çok daha ucuza üretebiliyor. Bu anlamda hem Avrupa için hem de en önemlisi Amerika için çok büyük bir bela şu anda Çin. Ve Çin de, Çin tarihine bakacak olursak eğer, tarihi boyunca Çin büyük bir savaşa katılmamıştır. Yani katıldığı en büyük savaşlar kendi içlerindeki hanedanlık mücadeleleri olmuştur. İşte Han Hanedanı, karşıda başka bir hanedan, birbirleriyle savaşmışlar. Bir de Japonlar tarafından işgale uğramış birkaç yüzyıl boyunca. Çin ana hatlarıyla barışçıl bir ülke. Başka bir ülkeyi istila etmemiş bugüne kadar. Yani etmemiş derken Doğu Türkistan'ı saymıyoruz tabii. O yıllardır zaten istila halinde. Ama hani kalkıp da Avrupa'ya sefer düzenlememiş Türkler gibi. Böyle bir şey yapmamış ya da hadi Hindistan'ı ele geçirelim gibi bir gayesi olmamış Çin'in.
E, şu anda da ben Çin'den aynı performansı bekliyorum. Çin olası bir dünya savaşı kurgulanıyor olsa dahi bu savaşa girmemek için elinden geleni yapacaktır. Çünkü zaten adamlar bütün dünyayı ticaretle ele geçirmiş durumdalar. Yemen'deki Husilerin de bu e, Kızıldeniz'i kapatma olayı, şimdi sıradan bir Husi'ye sorsanız, Husi savaşçısına, e, biliyorsunuz onlar şu anda İsrail'i protesto amacıyla Kızıldeniz'deki gemilerin geçişine izin vermiyor. E, oradan İsrailli gemilerin geçtiğini söylüyorlar, düşünüyorlar. Ama oradan İsrailli gemiler geçmiyor sadece. Yani yüz tane gemi geçiyorsa bir tanesi İsraillidir. Diğer doksan dokuz tanesi farklı ülkelerin gemileri. Şimdi tabii Husilerden önce Kızıldeniz'de bir de Somalili korsanlar var. Önce Somalili korsanları atlatmanız gerekiyor. Sonra Husi diyarından geçiyorsunuz. Şimdi bir gemi için bu gerçekten büyük bir sıkıntı. Şimdi gemiler Somalili korsanlar için önlemler alıyor. E, güvenlik şirketleriyle anlaşıyorlar. Bayağı ağır makinalı güvenlik elemanlarıyla birlikte geçiyorlar. Çünkü Somalili korsanın gemiye saldırma şekli daha çok istila e, şeklinde. Yani e, hücum botlarla gidiyorlar, zodyak botlarla gidiyorlar ve gemiye bir bomba bırakıyorlar, yapıştırıyorlar. Uzaktan kumandalı bomba, sonra da tehdit ediyorlar. Diyorlar ki eğer e, durmazsan bombayı patlatırız. Gemi de mecburen duruyor ve korsanlar gemiyi ele geçiriyor. Burada mesele korsanı gemiye yaklaştırmamak. Korsanın amacı da gemideki bütün ganimeti ele geçirmek. Ne varsa artık. iPhone mu çıkar, otomobil mi çıkar? Yani Somalili bir korsan için tam bir ganimet o gemi. Yemenli Husilerin durumu farklı. Husiler karadan roket atıyor gemilere. Yani herhangi bir şekilde ganimeti ele geçirmek falan değil amaç burada. İsraillilere ölüm, emperyalizme ölüm sloganlarıyla bildiğiniz normal basit roket atarlarla karadan roket atıyorlar. Peki bu Husiler kim? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Hüseyin el-Husi tarafından kurulan bir örgüt bu. Şii bir örgüt ve o dönemlerde Yemen'de ciddi bir e, yolsuzluk durumu söz konusu. Yemen'in başbakanı ve hükümeti çok büyük yolsuzluklar yapıyor. Bu yolsuzluğa da karşı çıkmak için Hüseyin el-Husi e, örgütü kuruyor ve bugün şu anda Yemen'in çok büyük bir kısmı örgütün kontrolü altında. Yaklaşık yüz bin kadar silahlı askeri var ve daha da önemlisi sivil halk tarafından da e, destekleniyor. E, ve bu İsrail'in e, Gazze'ye saldırısını bu şekilde protesto ediyorlar. Fakat arka tarafta büyük oyuna baktığımızda, büyük resme baktığımızda, yani bir Husi militan Allahu Ekber diyerek o roketi fırlatıyor olabilir. Ama diğer taraftan o atılan roket Çin'in bütün tezgahını bozup Amerika'nın da ekmeğine yağ sürüyor. Dünyanın en büyük donanması bir zamanlar İngiliz donanmasıydı.
Şu anda Amerikan donanması. Denizlere hakim olan dünyaya hakim olur derler. Yani İngiltere ve Amerika'nın e, Kızıldeniz'de güvenliği sağlayabilecek hiç mi gücü yok? Ben eminim Yemenli Husileri çok kısa sürede etkisiz hale getirebilir. En azından sahil bandından o e, roketlerin atılması engellenebilir. Ama söz konusu olan Çin malları olduğunda durum böyle olmuyor ve Yemenli Husiler bunu atmaya devam ediyor. Yani büyük bir oyunun içerisindeyiz. Evet, Dünya Savaşı çıkartılmaya çalışılıyor. Ee, özellikle Çin'in bir şekilde alaşağı edilmesi lazım. Ve teknoloji eksponansiyel ilerlediği için iki bin yirmi dörtte bunu daha da hızlı göreceğiz. Yani Avrupalı ve Amerikalı özellikle elektronik firmalarının o kadar hızlı değer kaybettiğini göreceğiz ki Çinli firmalar karşısında. Yani her şey çok hızlı bir şekilde iki bin yirmi dört yılında gerçekleşebilir. Daha da enteresanını söyleyeyim. Bugün bir dünya savaşı çıksa bile Amerika'nın şu anda Çin'i yeneceğinin garantisi yok. Şu anda da yok garanti. Amerikan ordusu savaşacak asker bulamıyor. Durum böyle.